Maksimum bir saate sonuçların çıkar.
Bir an önce çıksın, çok kötüyüm.
Tamam, bu ilaç seni biraz rahatlatacak. İyi olacaksın.
Sağ olun.
Değerleriniz normale dönmüş. Nasıl hissediyorsunuz?
Çok şükür iyiyim sayenizde. Teşekkür ederim.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
İyi miyiz daha?
Daha iyi.
İsim neydi?
Kadir.
Kadir, gıda zehirlenmesi gibi duruyor. Ama birkaç test istedim, onların sonuçları çıksın. Belki bir iki tane daha ekleyebilirim. Sonra konuşuruz.
Teşekkürler.
Yolda eks oldu hocam. Müdahale ettik ama döndüremedik. Morga indiriyoruz. Otopsi yapılacak.
Siz morga indirin, ben de geliyorum.
Merhaba Firuze Hanım. Ben Jean-Luc Tonne. Kocanızın yeğeniyim. Yani Ateş Türk. Uzman bir hekim olarak şaşırdınız biliyorum. Ama bu da benim uzmanlığım. Aldığım askeri eğitimlerde bana sadece öldürmeyi değil, ölmeyi de öğrettiler. Nefesimi uzun süreler tutabildiğim gibi nabzımı da durdurabiliyorum. Sen de bilirsin Firuze. Eğitim her şeydir. Yani basit bir ölüm uykusu diyebiliriz. Şimdi gelelim neden burada olduğuma. Sana küçük bir teklifim var. Eğer kabul etmezsen on saniye içinde nefesini ve nabzını hiç acımadan sıfırlar. Seni şuradaki morg sedyesine nazikçe yatırır. Buradan sakin sakin elimi kolumu sallayarak giderim. Şimdi elimi ağzından çekeceğim. Eğer çığlık atmaya kalkarsan sesin kapıya ulaşmadan seni öldürürüm. Anladın mı?
Ne istiyorsun benden?
Gerçekleri, gerçekleri Cezayir'e sen söyleyeceksin. Bir ajan olduğunu, babamın katili olduğunu itiraf edeceksin.
Ne saçmalıyorsun sen? Ne ajanı, ne birini öldürmesi. Delirmişsin. Ben kimseyi öldürmedim.
Benimle oynama. Babamın, Yıldırım Türk'ün katili sensin. Silahta parmak izin var.
Mümkün değil. Cezayir'in abisinin öldürüldüğü gün Güney Afrika'daydım ben. Bunu sana ispatlayabilirim.
Öyle mi? Ben de ispatlayabilirim. Şimdi sana birkaç gün mühlet veriyorum. Ya gider Cezayir'e her şeyi kendin itiraf edersin ya da ben seni öldürürüm ve her şeyi kendim anlatırım. Karar senin.
Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam.